Merhabalar efendim, 2K1G'ye tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Legend of Zelda Echoes of Wisdom'ın 35. bölümünü çekiyor olmamız lazım. Az önce baktım ama hatırlamıyorum gerçekten 35 miydi? Neyse, geçen bölüm şeye kadar gelmiştik. Buradaki dungeon'ımsı yere kadar gelmiştik. Ha aynen. Buradan sanırım Mount Lanayru'ya çıkıyorduk. Öyle hatırlıyorum. Çok da hatırlamıyorum açıkçası. Konde ile tanışmıştık. Bölümün büyük kısmı Konde ile geçmişti. Şimdi buradan devam edeceğiz kaldığımız yerden. Şimdi burada şu şeyin, yarasanın ekosunu almıştık. O yüzden onunla hiç uğraşmaya gerek yok. Ve evet, burada iki tane kapı vardı. En son burada kalmıştık herhalde. Ve bunlar o yüzden öyle ekosu varmış gibi parlıyormuş. Ben de diyorum Allah Allah, bunlar niye şey olarak parlıyor? Ekosunu öğreneceğim şekilde parlıyor. Meğersem gerçekten ekosunu öğrenebiliyormuşuz. Ve bunları ittirebiliyormuşuz da. Bir kere ittirince de bayağı kayıyorlarmış. İkili olanları da ittirebiliyoruz. Güzel. Arka arkaya iki tane olunca ittiremiyoruz. Tamam. Keşke oraya ittirmeseydim. <laughs> Neyse, oraya sonra gideriz. Madem orayı kapattık yanlışlıkla. Hadi şuraya gidelim. Ha, buraya Konde'yle konuşacak mıydık burada, neydi? Konde'nin bu dağınıklığı şey yapması lazım, temizlemesi lazım. Abisi eve gelmeden önce. Ama işe yaramıyor. Buna rağmen Konde vazgeçmeyecek ne olursa olsun. Bu işte temizlemeye çalışıyormuş bunu. Try'de şey diyor. Neyi temizlemeye çalışıyorsun? Rift'i mi diyor. Bu aynen. Gunk diyor. Gunk böyle yapış yapış bir şey anlamına geliyor sanırım. Onu işte her tarafı şey yapıyordu. Sarıyordu bu Rift yani. Onu temizlemeye çalışıyorum diyor. Sonra yine abisi olmaz falan diyor. Şey, abisi gelmeden temizlemem lazım diyor. Try'da Rift'i o şekilde temizleyemezsin diyor. Bir kürek yemez diyor. Kürek vs Rift, Rift alır diyor yani. Konde de gerçekten mi? Ama Konde bunun işe yarayacağına çok emin. Sadece daha fazla denemesi lazım. Daha fazla çalışması lazım. Falan filan. Try'da bizi dinlemiyor değil mi diyor. Dinlemiyor ama şurada bir kapı varmış. Şununla daha rahat şey yaparız herhalde. Eritiriz. Yes. Ve yandık. Aha, burada şey var. Rift'e giriş var. Rift'e girmeden önce şeye bir bakmak istiyorum. Şu diğer tarafta kapattığımız kapıda ne vardı bir bakmak istiyorum. O yüzden öyle yapacağız. Güzel.
Burada bir tane chest var. Bu dıdıt dıdıt diye ötmesin. Ben şundan yiyeyim biraz. Tamam. Oo. Onu da öğrenebiliyormuşuz. Öğrendik. Kartopu ekosunu öğrendik ve bize çaktı bir tane kartopu. Onu yap. Ya niye yanlış şeye nişan alıyorsun Zelda? Tamam. Güzel. Sadece biraz rupi geldi. 50 rupi kötü değil aslında da. Ups. Oradan düşüyordum az daha. Şunu atabiliriz aşağıya. Çünkü niye olmasın. Ve buradan da yukarı çıkacağız. Sonra da gidip rift'e gireceğiz. Şöyle gidelim bakalım. Şeye bakmak istiyorum bu arada. Bu şey için, kartopu için 2 gerekiyor. Ice block için de 1 gerekiyor. Peki. Şöyle gidelim bakalım. Ve buraya girelim. Her seferinde aynı şey. Burada bir geçiş açabilirim diyor. Geri çık Zelda diyor. Hadi. Heh. Arkadaşlarını hissedebiliyormuş. 5 farklı yerdelermiş. Onların hepsini kurtarırsak bu rifti çözebiliriz diyor. Klasik artık öğrendik hepimiz. Şurada bir şey var. Eritebileceğimiz yer diyecektim ki eritmemize gerek de yokmuş aslında. Nereye gitmemiz gerektiği hakkında hiçbir fikrim yok. Birkaç farklı yer var. Ama meğersem gitmemiz gereken yerlerden birisi gerçekten burasıymış. 5'in biri burada. Tamam. Şimdi diğer taraflara gidebiliriz. Zelda düşme Zelda. Zelda düşme Zelda. Tamam. Şöyleli. Buradan da böyle güzel. Buradan gidecek yer var. Yani aslında oraya gidebiliriz ama oraya gitmek istemiyorum şu anda. Daha sonra gideriz oraya. Bir sebebi yok. Sadece canım öyle istedi. Ha, şurada da bir tane şey var. Arkadaşı var. Oo, bize O şeyleri atıyorlar. Kar toplarını. Heh. Tamam, koymayı başardım. Doğru şekilde koymayı. Hadi. Buradan çıkmaya çalışıyorum. Zelda asla şey yapması gereken şey yapmıyor. Tamam. Buradan başka gidecek yer var. Yuh. O nasıl bir açıyla attın da sekti de geri geldi. Neyse. Evet, şuradan az önce gitmediğimiz yere gideceğiz sanırım şimdi. Yanlış Ako. Sen. Şöyle. Aynen. Ha, orada bir tane şey var. Tren arkadaşlarından biri var yine şuranın içinde. Benim merak ettiğim şey, biz onları eritmek için bunu kullanıyoruz. Ha, Ignizol'la kullanabiliriz, tamam. Şimdi oraya çıkmak için yatak gerekecek. Yatağın üstüne bunu koyarsak yatak kırılır. Çünkü altında şey çıkartıyor. Alev çıkartıyor. Ama Ignizol'da öyle bir sorun olmaması lazım. Çünkü Ignizol'un alevi üstünde. Şöyle yaparsak yemedi. Şuradan trampleni alırsak. Niye yemiyor? Buradan çıkabiliyor olmam lazım. Peki, peki. Plan B. Şöyle, böyle, böyle, şöyle ve şöyle diyecektim. Batırdım. Gerçi buradan da oraya kadar zıplayabilecek miyiz bilmiyorum da. Böyle ve böyle. Yok, zıplayamıyoruz. O zaman plan C, aslında plan B olması gerekiyordu bunun. Ama benim aklıma gelmedi. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapacağız. Hop. Aynen bu kadar. 1, 2, 3. 3 olmadı. Şu. Ne yaptın? O neydi öyle? Ve yatakları yakıyor mu bu arada Ignizol'da? Yakıyorsa hoş değil. Şuradan yapmam gerekiyor bu arada. İkidir yanlış yerden yapıyorum. Ha, nasıl yapacağız? Bunun üstünden kayıyor Zelda. O zaman şöyle bir şey deneyelim. Bir dakika. Bu yatakları salalım. Sonra böyle yapalım. Tamam, güzel. Güzel. Ignizol orada durduğu için. Buzda eridi. Sonra 1, 2, 3. Yatmaya işimiz var. Tamam. Üçüncüyü de hallettik.
Sonra sen gel buraya, güzel. Şimdi bu dayıyı da halledelim. Hem de hiç yanına bile gitmeden. Dördüncü de burada. Peki gitmediğimiz bir yer kalmadı sanırım. Beşinci nerede? Şu sağ tarafa gittik, değil mi? Evet, hatta ilk oraya gittik. Yine bir oraya kadar gidelim yataklarla. Oradan değil, şuradan. Oradan da değil, buradan. Aynen. Yav. 3, 4, 5. Buradan oraya... Heh, zıpladık, çok iyi. Düşeceğimize o kadar emindim ki. Sonra şuradan şöyle gidelim. Beşinci nerede? Bir fikrim var. Şuradan şöyle aşağıda bir yerde diyeceğim. Yo. Şöyle olabilir, bir dakika. Belki. Buradan böyle zıplayamayacağız. Şöyle zıplayacağız. Aynen. Bu sol tarafta olabilir ama burası da boşluğa benziyor. Değil mi? Evet. Hatta direkt şeyin sonu, map'in sonu. Beşinci nerede? Şöyle gideceğiz. Bu nerede ya? Ha, şurada bakmadığımız bir yer varmış, tamam. Evet, orada gördüm. Ama onun için şey yapmamız lazım. Orada değil. Hah. Bir de keşke şey yapsa. Gerçekten eritse buzları, değil mi? Tamam, seni kullanalım. Şöyle. Hah, evet, bu iş görür. Ki gördü de. O alevlerin de sönmesini bekleyeceğim. Bizi yakmasın. Çok iyi. Buraya gel. Hah. Ondan sonra onların direkt üstüne atlamak için bir bed kullanacağım. Sonra da yine şunu kullanalım. Kolayından. Sonra bir daha o alevin sönmesini bekleyelim. Ve bir bedle gidebiliriz. Tamamdır. Burayı da hallettik. Muhtemelen Konde çıkınca aa bak işte kürek başardı, kürekle yaptım falan filan bir şeyler diyecek diye tahmin ediyorum. Çünkü her seferinde öyle oluyor.
Evet, arkadaşları bununla güçlerini paylaşmış. Niye 9 level olmadık ya? Neyse. 2 tane daha Might Crystal geldi. 12 oldu. Bize en az 20 lazım. Tekrar Luber'ın evine gidebilmemiz için. Ve evet. Burası halloldu. Burada başka bir şey yok. Zaten burada Rift'e girdik. Burada başka ne olacak? Evet. Konde ile konuşalım bakalım. Ne dedim? Konde sürekli denemekte haklıydı dedi. Try da şey diyor. Hiç boş zaman harcamıyor değil mi dedi. Çünkü löps diye uçtu resmen. Az önce girdiğimiz Rift görece küçüktü. Büyük olana nasıl gireriz merak ediyorum diyor. Ben de merak ediyorum ama ilerlersek buluruz canım. O kadar da şey yapmaya gerek yok. Meraklı olmaya. Arkadaşlarımı hissediyorum. Üstümüzde bir yerdeler. Hadi dağın tepesine gidelim diyor Zelda. Ki arkadaşları neredeyse Rift de oradadır. Ve evet. Buraya gelme. Sen bizi yakarsın. Tamam. Güzel, güzel. Şu yatağa geçelim tekrar. Şimdi buraya da aynı şey yapacağız. Ha, bu direkt şeyde kalabiliyor. Çok iyi. Oradaki duvarda kalabiliyor. Tamam. Düşündüğüm kadar uğraştırmayacak bizi. Ama bekleyeceğiz biraz. O arada da şey yapabiliriz. Direkt burada bekleriz. Şimdi en az iki tane düşmesi lazım ki bir tane düşmesi de yeterli zaten. Oradaki dayıyla gerçekten hiç uğraşmamıza gerek yok. Hatta mümkünse uğraşmayalım. O orada kapanı kısılmış bir şekilde kalsın. Tamam, tamam. Bir, iki. Tamam, çok iyi, çok iyi. Onu açmadan geçmeyi başardık. Aa, kaçamadım altından. Şimdi Onun olduğu yere gitmemiz gerekiyor mu diyecektim. Gerekmiyor büyük ihtimalle ama bir chest var. Monster Stone. Bunların ne işe yaradığını hala bilmiyoruz bu arada. Ve 7 tane oldu bile elimizde. Ha, ha. Ha, şimdi canımız 4'ten aşağı inince düdütlemeye başladı. Mükemmel. Keşke şu düdüt sesini kapatabilsek ya. Sinir bozucu. Sırf o şey için, düdüt sesi olmasın diye bir şeyler yemek zorunda kalıyor. Güzel. Burayı da şey yaptık. Açtık. Ve dağın tepesine çıktık mı? Tepeye yaklaştık mı? Sanırım tepeye çıkmadık henüz çünkü Rift üst tarafta görünüyor. Şimdi burada neler var? Bu nedir? Bilmiyorum ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Hı, devam edelim. Aslında onu yeseydik. Şu Octorok'un oradan hiç geçmek istemiyorum gerçekten. Oo, suya girince donuyoruz ki tahmin etmiştim. Tahmin etmesi çok da zor bir şey değil. İşte Octorok'ları bu yüzden sevmiyorum. Ya Octorok'lar kapatılsın. Hı. Şöyle sonra buradan buraya. Nereye gittim hakkında hiçbir fikrim yok. Rastgele gittim. Bunların üstüne bastıkça bunlar kırılacak büyük ihtimalle. Evet. Hem de bu dayı da şey yapıyor. Sağ olsun. Bomba atıyor. Oo, aa! Hiç dikkat etmiyordum ha. Keşke bir de yanlış yere yatak koymayı bıraksam ya. Çok güzel olur gerçekten. Onları kapatmak için şunu kullanabiliriz bence. Güzel. Tamam. Hop. Aa, hadi. Hadi. Aha. Au, kötü düştüm. Ya bir de ta en başa attı. Hayır, o ta en başa atmamış. Hah, güzel. Ha, onu tam ayarlamam gerekiyor galiba. Aa, yemedi. Şöyle bir şey yapalım.
Hı. Bup bup. Sonra buradan oraya. Aha. Tamam. Bence iyi geçtim. Sen kapış şunlarla. Haydi. Benim nişan aldığım şey nerede? Sen nereye gidiyorsun ya? Bir şey diyeyim mi? Ben şey kullanacağım. Motulayı kullanacağım. Çok daha işe yarar gibi geliyor bana. Oo. Yok. <laughs> Hiç de işe yaramazmış. Ben bunlarla kendim uğraşsam daha hayırlı olacak gibi. 1, 2, tamam. 1, 2, 3. Tamam. Güzel. Niye gitmedi? Burada bir şey yok. Kesin şurada. Ki onun için de şöyle bir şey yapalım. Evet. O muydu ya? Gerçekten gizli düşman koya koya onu mu koydunuz? Neyse. Bir daha mı? Şaka. Oo. Ona ne yapabiliriz? Hiçbir fikrim yok var ya. Direkt arkadan kılıç sallasam ona. Ya bir de enerjimiz gidiyor. Çünkü ben onun içindeyken şey yapamıyorum. Çıkartamıyorum kendimizi o enerji şeysinden, modundan. Ama bir şey diyeceğim, hasar vermiyor galiba. Sadece donduruyor. Ya da çok az hasar veriyor. Çok az hasar veriyormuş. Çünkü hasar veriyor kesinlikle. Ne yapacağız bunlara? Şunu deneyelim. Evet. Çünkü şey yapamıyorlar. Yukarıya doğru hava atamıyorlar. Soğuk hava atamıyorlar. Freezard. Çok iyi. Hadi bir daha saldır. Nice. Şu P-Head işe yarıyor ya. Oyunun ta başında aldık. Hala gayet işe yarıyor. Bir de keşke alabilsem onu. Hı. Şöyle gidelim. Birazdan bölüm bitireceğim. Bitirmek için mantıklı bir yere gelmeye çalışıyorum sadece. Seninle hiç uğraşmadan ben direkt şey yapacağım ya. Şöyle geçeceğim. Sizinle de aynı şekilde hiç uğraşmadan direkt geçeceğim şöyle.
Tamam. Oo. Tamam. Burası sanki bölümü bitirmek için iyi bir yer olabilir gibi. Gerçi kaydettikten sonra bir daha bizi buradan başlatacak bilmiyorum ama göreceğiz artık. Burada başlatmazsa ve şeyse gelene kadar ölmeyeceğim bir yerde başlatırsa ben bir sonraki bölüme buradan başlarım. Yoksa bakarız duruma göre. Bana katıldığınız için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepsi bizim için çok değerli. Bir sonraki videoda ya da bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.